Evet sevgili dostlar, bir kez daha TamgaTürk ekranlarındayız. Bugünkü konumuz tahmin edebileceğiniz üzere Fatih Terim Fonu olarak adlandırılan bu son zamanlarda gündemi işgal eden dolandırıcılık ağı mı diyelim yahut patlayan fon mu diyelim, emin değiliz. Şimdi ilk olarak bu emin değiliz de başlayalım. Şimdi epey bir basına yansıyan bilgileri taradım. Şundan emin olamadım. Savcılığın da emin olmadığını düşünüyorum. Yani hani soruşturma önce bunu tespit etmek için devam edecektir diye düşünüyorum. Bu bir Ponzi şeması mı yoksa patlayan bir yasa dışı fon mu? Yani bundan kastım ne? Şimdi fon yönetebilmek için söz gelimi ben sizden para toplayıp sizin fonunuzu yönetemem. Belli işte SPK'dan falan almam gereken belgeler, şunlar bunlar vardır. Ama yani yasa dışı şeyler vardır. Hani en masumu şu, finansal okuryazarlığı olan arkadaşınıza para gönderirsiniz, o yönetir sizin için. Bu da yasa dışıdır bu arada. Bu yasa dışılık sadece şey anlamında değil, yani bu suçtur, bunu yapan şerefsizdir anlamında değil. Olası bir ihtilafta yasal haklarınızı ararken de sıkıntı yaşarsınız. Böyle bir yasa dışılık. Bu mu senaryo? Yoksa önce birinden 100 bin aldı, ona 20 bin dolar faiz verdi. Sonra bunu gören geldi, ona öyle verdi ve bu paraları döndüre döndüre hacmi büyüttü. En son hacmi çok büyütünce iç mi etti? Ponzi bu demek. Şimdi bundan hangisi emin olamadık. En azından ben olamadım ve dediğim gibi soruşturmanın da henüz bu safhadayken bundan emin olamadığını görüyorum. En azından basına yansıyan bilgiler öyle. Hani oturup savcıyla konuşmuş değilim. Şimdi burada birkaç şeyi ele almak lazım. Birincisi nakit para. Şimdi bir taraftan ben nakit özgürlüktür diyen bir insanım. Yani harcama takiplerinden memnun değilim. Şeyden bile memnun değilim. Bu işte biliyorsunuz zincir marketler size kart veriyorlar bilmem ne, hani onun üzerinden bir şeyleri takip ediyorlar. Bu çok hoşuma giden bir şey değil. Fakat diğer taraftan şunu da biliyorum. Dünyanın her yerinde çok fazla nakit para kara para demektir. Bu ne demek? Şimdi hiç böyle büyük meblağları taşımak zorunda kaldınız mı bilmiyorum. Ben hayatımda birkaç defa böyle bir şey yaşadım, tecrübe ettim. Abicim çok ağırdır bir kere. Yani <laughs> hani böyle taşıyıp bir yere götürmek, öyle mesela 5 milyon lira. Gerçi 5 milyon lira Türk parasıyla çok bir şey ifade etmiyor. Hadi ya 5 milyon dolar ya da lira. Kilo olarak da büyüktür bu. Hani tek başına bir yerden bir yere götürmekte zorlanacağın şeylerdir. Sonra mesela hatırlayın bu fenomenlerin tutuklanmasına falan balya balya şey çıkıyor. Nakit para çıkıyor. Şimdi bir kere nakit parayı niye evde tutarsın? Yani ev yansa paran da gitti. Ondan sonra çalınabilir. Şu büyük meblağlar öyle takip etmen falan da çok zordur gibi. Şimdi bunun bir sebebi var. Çok nakit para varsa bunu bir şekilde ya vergiden kaçırmışsındır ya da doğrudan zaten gayri resmi yollardan kazanmışsındır. Bu gayri resmi yollar iki çeşit olabilir. Yani ya işte uyuşturucu, silah kaçakçılığı, fuhuş gibi alanlardan, yani illegal bahis, kumar gibi illegal işlerden kazanmışsındır ya da legal işlerden kazanmışsındır ama faturalandırmamışsındır. Bu yüzden banka sistemine sokamıyorsundur. Çünkü banka sistemi arkadaşlar belli meblağların üzerinde doğrudan insan gözüyle mutlaka denetler. Yani bu para nereden geldi, işte kaynağı ne falan gibi. Ve insanların birbirine yaptığı aktarımları da aynı şekilde eşikler koyarak denetler ve beyan edilmemiş, yani vergilendirmemiş geliri algoritmalar yoluyla bulur, tespit eder ve soruşturur. O yüzden elinde nakit tutarsın. Şimdi bir, abicim kaç 13 milyon dolardan bahseden var, 44 milyon dolar falan diyen var. Neyse hani rakamlar konusunda da ihtilaf var ama diyelim ki 10 milyon dolar. Arda Turan'ın bu Seçil Erzan isimli şahsa teslim ettiği para korkunç, ağır bir paradır bu. Nasıl teslim ettin yani? Ya da Seçil Erzan bunu nasıl taşıdı mesela işte yani savcının ilk şüpheleneceği şey bu işte mutlaka ortaklar, suç ortakları vardır. Hatta bunlar muhtemelen örgüttür. Çünkü böyle ciddi paralar içeren ve doğası gereği yasa dışı olan, dolayısıyla birisi kazık atıp parayı alıp kaçtığında dava edemeyeceğin ortamlarda bir örgüt hiyerarşisi, bir örgüt piramidi kurman gerekir. Bunun üzerinden ancak yönetebilirsin bunu. Bir, o para niye nakitteydi? Mesela bu çok ilginç. Bankadan çekilip mi nakde dönüşmüş yoksa hep nakitte bekleyen bir para mı var? Yani bu iş soruşturulurken diğer taraftan bu parayı verenlerin de yasa dışı bir geliri olduğu ortaya çıkabilir. Vergilendirilmemiş bir geliri olduğu ortaya çıkabilir. Bir diğer husus, dünkü programda da söyledik. Fatih Terim fonu dedik. Birisi yazmış işte Fatih Terim'le niye ilişkilendiriyorsunuz falan. Ya abiciğim çok basit. Bu şeyde mağdur olanların kahir ekseriyeti Fatih Terim'in referansıyla bu işi kabul ettiklerini söylüyorlar. Ki Fatih Terim'in çocuğu işte ne bileyim yeğeni falan da bu işin içinde. Şimdi şöyle bir durum olabilir mi sizce? Fatih Terim ailesine çok yakın bir bankacı var. O Fatih Terim'in yakınlarına gidiyor, diyor ki işte Fatih Hoca'nın da bulunduğu bir fon bu diyor. Buna paranızı yatırın. Hiçbirisi sormaz mı ya Fatih Hocam böyle bir şey geldi. Sen var mısın bu işin içinde diye. Bence sorarlar. Eğer soruyorlarsa şunu düşündürüyor biraz. Bu insanların vergilendirilmemiş bu bağlamda illegal. Yani hani şununla itham etmiyorum. İşte uyuşturucu sattılar, para kazandılar değil. Ama vergilendirilmemiş sistemin dışında olan bir kara paraları vardı ve bunu değerlendirecek yer arıyorlardı muhtemelen. Bir kısmı. Diğer bir kısmı da buradan bir para geldiğini, dönüş olduğunu görünce legal paralarını da çekerek bu sisteme verdiler. Ve bu işte soruşturulması gerekenlerden birisi de bence Fatih Terim. Yani Fatih Terim soruşturmadan o bu işin mağduru da olabilir bu arada. Mutlaka mastermind odur demiyorum. Fakat bu hacmin bu kadar büyüyebilmesinde onun doğrudan bir dahli var. Eğer o soruşturulmuyorsa bu soruşturmaya bir dışarıdan elin dokunduğundan emin olabiliriz. Ve ciddi soruşturulması lazım. Yani gerekirse sanık şüphesiyle, sanık olması ihtimaliyle değerlendirilip bu şekilde bir bilgisine başvurulması lazım. Dediğim gibi çok ciddi bir kara para ağı ortaya çıkarılmış olabilir bunun üzerinden, bu sistemin patlamasıyla. Bir diğer husus aklıma şu geliyor. Yani bir banka müdüresi niye böyle bir işe girer? Şimdi şunu düşündüm, yani hani ben bankanın patronuyum. Şimdi burada Denizbank da biliyorsunuz bir teyakkuz halinde. Çünkü markası Saldırıya uğruyor. Hatta şu da var. Yani biraz da bu mağdurlar paralarını alabilmek için bankayı sorumlu göstermeye çalışıyorlar. Banka da tabii ki bu sorumluluğu üstlenmek istemiyor haliyle. Yani niye bir başkasının dolandırıcılığının bedelini banka ödesin, değil mi? Şimdi böyle bir baskı ortamında, yani Denizbank bunu ödesin, Denizbank'ın da sorumluluğu var gibi bir furya koparılırken hani o parayı kurtarma şeyiyle kendimi banka yöneticisinin yerine koydum. Yani şeyi nasıl engellerim? Yani hani şube müdürümün bu tarz işlere tevessül etmesini nasıl engellerim? Hani fazla maaş falan bu işi düşündüm. Ya değil. Niye değil? Birkaç araştırma okudum. Hatta bir tanesinin linkini şeye koyalım çünkü yazarlarından birisi Türktü. Dünya Bankası'nın yaptırdığı bir çalışmaydı. O linki koyayım videonun açıklamasına. Yani orada literatür taraması yapılmış. Basitçe şu ortaya çıkıyor. Bir ülkede rüşvet varsa maaşları arttırmak rüşveti çözmüyor. Yolsuzluk varsa, rüşvet varsa bunu çözmüyor. Hatta şöyle bir etki yapıyor. Daha fazla rüşvet alıyorlar. Sebebi şu. Gümrük memuru, polis, yani hani böyle rüşvetin sık döndüğü banka müfettişi diyelim ki 10 bin lira alırken 500 lira bunun için büyük para. 500 liralık rüşvet talep ediyor. Bunun maaşını 10 bin lira değil de 100 bin lira yaptığınızda bu da bu sefer 5 bin lira talep ediyor gibi düşünün. Hani rüşvetin ölçeğini artırıyor çünkü onun için eskiden 500 lira iyi paraydı. Şimdi 500 liranın anlamı yok, 5000 lira iyi para gibi düşünün. Maaşların arttırılması o yüzden hani sezgilerimize ters bir şekilde yolsuzluğun artması anlamına geliyor. Bir diğer husus var. Maaşlar düşünce yolsuzluk artıyor. Bunun da şöyle bir sebebi var. İnsanlar alıştıkları standardı korumak için bunu meşru yollardan koruyamayınca alternatif yollara, işte illegal yollara yöneliyorlar. Rüşvet alıyorlar, işte banka müdüresi bankasının markasını kullanarak insanlara diyelim ki dolandırmaya başlıyor gibi. Ekonomi böyle bir şey. Yani ekonomi yalnızca ekonomik sonuçlarıyla değil, ahlaki ve güvenlik sonuçlarıyla da, kriminal sonuçlarıyla da karşımıza çıkıyor. Şeyden düşen, eskiden diyelim ki daha prestijli bir hayat yaşayabilen insanlar artık onu karşılayamıyorlar. Gördüğünden geri kalıyorlar ve status anxiety diye bir şey var. Statü endişesi. İnsanlar statülerini korumaya çok odaklıdır mevcut toplumda, modern toplumda, hatta postmodern toplumda diyelim. Bunun için böyle şeylere tevessül ediyorlar. Bu bağlamda şunlarla konuştum. Yani müfettiş arkadaşlarımla falan, tabii isim falan vermeyeceğim. Onlardan da isim almadım ama vakalarına bir genel bakmalarını istedim. Son zamanlarda bu tarz şeyler artmış. Yani özel kurumlarda, bunların hepsi özel kurumlarda müfettiş. Kendi şirketini dolandıran, ne bileyim işte zimmete para geçiren falan insan istatistiği artış gösteriyor. Eskiden rastlanmayan sıklıkta rastlanmaya başlıyor diyorlar. İşin böyle de bir boyutu var. AKP maalesef Türk insanını kendi eliyle ahlaksızlaştırıyor diyelim ve bir sonraki bölümde görüşürüz demeden önce TamgaTürk'ün 2000 üye hedefine 1500 üye kaldığını size hatırlatayım. Lütfen ücretli üyelerimiz arasında yer alın diye sizden bir daha istirham edeyim ve yarın görüşmek üzere diyeyim.